Biraz kendine gönderme yapma meselesiyle, yani self-reference meselesiyle ilgili birkaç bir şey söyleyeyim. Soru gelmişti. Her döngüsel olan şey bir paradoks mudur? İkinci soru. Her mantıksal paradoks döngüsel midir? Kendine gönderme mi yapar? Yani her mantıksal paradoks. Bu daha kolay, buna cevap vermek. Kendine gönderme yapan her önerme mantıksal bir paradoks olmayabilir. Mesela bu önerme doğrudur. Bu kendine gönderme yapıyor, değil mi? Ve herhangi bir çelişki de çıkmıyor. Bu önerme doğrudur. E tamam, doğru. Değil mi? Doğru kabul ettiğimiz zaman herhangi bir çelişki yok. Tamam. Dolayısıyla bu sorunun cevabı hayır. Örnek bu mesela. Ee, bu buna cevap vermek biraz daha zor. Şimdi bununla ilgili konuşacağız. Her mantıksal paradoks döngüsel midir? Bununla ilgili literatürde çok fazla çalışma var arkadaşlar. Ama bir tane özellikle ben bir paradokstan bahsetmek istiyorum şimdi. Mantıksal paradokslardan bahsediyoruz. Mesela Russell paradoksunda da değil mi? Kendisine gönderme yapıyordu çünkü. X elemanı değildir X. Bu da kendisine gönderme yapan bir ifade. Bu önerme yanlıştır. Bu da bir paradoksal bir önerme. Acaba bütün mantıksal paradokslar böyle döngüsel mi olmak zorunda? Kendine referans mı vermek zorunda? Şimdi bununla ilgili çok benim de ilginç bulduğum bir çalışma yapılmış. Yablo'nun paradoksu. Stephen Yablo tarafından bulunuyor. Stephen bin dokuz yüz doksan üç olması lazım. Bu arada tek cümleden oluşmayabilir bir paradoks. Yani mesela bir sonraki cümle doğrudur. Bir önceki cümle yanlıştır dersek eğer, bu da bir paradoksa sebep oluyor değil mi? Ama bu da bir döngüye döngüye sahip. Değil mi?
Şimdi Yablo hiçbir şekilde klasik anlamda yani böyle kendisine gönderme yapmayan bir tane mantıksal paradoks keşfediyor arkadaşlar. Buna literatürde işte Yablo paradoksu deniliyor. Ve bu şöyle bir paradoks. Bu sonsuz sayıda önermeden oluşuyor. Yani tamam, ama işin şeyi bu. Bir, bir boyutu da bu. Tek bir tane önermeden oluşmuyor. Sonsuz sayıda önermeden oluşuyor. E bu şöyle bir paradoks. Birinci önerme şunu diyor. Doğal dille yazalım. Bu önermeden sonraki tüm önermeler yanlıştır. Sonra arkasından S iki geliyor. S iki de aynı şeyi diyor. Bu önermeden sonraki tüm önermeler yanlıştır. S üç de aynı şeyi diyor. Ve S dört, S beş. Böyle böyle gidiyor sonsuza kadar. Şimdi burada kendine gönderme yapan bir şey yok. Yani bir sonraki önermeyi işaret ediyor çünkü. Değil mi? Ama buradaki hiçbir önerme ne doğru ne yanlış arkadaşlar. Genel formunu yazacak olursak bu önermelerin. S I ne diyor? S I şunu diyor değil mi? Her e, K büyük I için S K yanlıştır diyor. Her S i'nin söylediği şey bu aslında. Değil mi? Peki herhangi bir n için şimdi S n'in doğru olduğunu varsayalım. Şimdi ne oluyor ona bakalım. Herhangi bir n için S n'in doğru olduğunu varsayalım.
Ha, demek ki N'den sonra gelen bütün S K'lar yanlış. Tamam, o zaman kendisinden sonra gelen bütün S K'lar her K büyük N için S K gerçekten de yanlış. Demek ki N'den sonra gelen önerme de o zaman yanlış değil mi? Yani, yani S N artı bir de yanlış. N'den sonra gelen her K yanlışsa, her S K yanlışsa, N artı birden sonra gelen her S K da yanlıştır. Tamam mı? Buna göre K büyük N artı bir için her S K da yanlıştır. E peki bunun söylediği şey, yani her K büyük N artı bir için e, S K yanlıştır önermesi zaten ne? Zaten S N artı bir önermesi değil mi? Bunun söylediği şey. O zaman bu doğru olmalı. Ama yanlış olduğunu bulduk. Demek ki herhangi bir n için S N'in doğru olduğu varsayımı e, hatalı. Yani demek ki ne diyeceğiz? S N önermesi herhangi bir n için yanlış. Ama o zaman ne oluyor? Onu bakalım şimdi de. Herhangi bir n için S N yanlışsa ne oluyor? Bu durumu inceleyelim. Herhangi bir n için S N yanlış dedik ya. Her n için demek ki yanlış oluyor. O zaman ondan sonra gelen önermeler de yanlış değil mi? Sadece tek bir n için değil, ondan sonraki gelen bütün önermeler de yanlış oluyor. Bu sabit bir n için değil, herhangi bir n için diye başladık burada. Tamam. Peki S N yanlış. Kendisi, sonrakiler de yanlış. Ama S N'in söylediği şey zaten o değil mi? Benden sonra gelen bütün önermeler yanlış. O zaman S N doğru olmalı. Ama bu, ama bu zaten S N'in söylediği şey. E demek ki S N doğru olmalı. Yine çelişki.
Demek ki bu listedeki önermelerin herhangi birini, herhangi biri için konuşuyorum. Doğru da kabul etsek çelişkiye düşüyoruz, yanlış da kabul etsek çelişkiye düşüyoruz. Şimdi diyebilirsiniz ki ya bu e, burada sonsuz sayıda önerme var. Tamam, belki klasik anlamda bir döngü yok ama tartışılıyor tabii. Yani e, acaba burada bir döngüsellik var mı? Yoksa işte yok mu? Hangi anlamda döngüsellik var? O tartışılan bir mesele. Felsefe e, alanında. Felsefe mantığında diyelim yani. Philosophical logic alanında. Mesela e, Graham Priest'e göre bir mantıkçı Graham Priest her ne kadar bunun klasik anlamda döngüsel olmadığını söylese de yine bir sabit değer özelliğine sahip olduğunu, belli bir şablona girdiğini, bütün diğer yalancıvari paradokslar gibi bu paradoksun da o şablona uyduğunu göstermeye çalışmış Graham Priest. Yani bir, bir sabit değer meselesi var. Çünkü yalancı paradokslarında da öyle. Kendine göndermeyi orada sabit değer fonksiyonu, fixed point kavramıyla açıklıyor. Bunu da onunla açıklıyor. Bu da onunla açıklanır diyor. O yüzden bir çeşit döngüsellik var diyor yani yine. Perron paradoksu. Biri size dese ki en büyük doğal sayı varsa bu sayı birdir. Ne dersiniz? Olduğunu kanıtlayabilirim. Bunun doğru olduğunu. En büyük doğal sayı varsa bu doğal sayı birdir. Ee, Alman matematikçi Oscar Perron tarafından öne sürüldüğü iddia ediliyor. Bu doğru arkadaşlar. Yani doğru bir iddia bu. Niye? Merak ediyorsunuz. Niye doğru? Bu doğru. Doğru bir iddia. Doğru bir önerme diyelim. Bunun doğru olmasının sebebi mantıktaki arkadaşlar bir bir çıkarım kuralı. Ex falso. En büyük doğal sayı var olsun. N diyelim buna. Ve n birden büyük olsun. E, o zaman her doğal sayıda olduğu gibi n kare büyük n olmalı. Ama bu da n'in en büyük doğal sayı olma iddiasıyla çelişiyor. Demek ki n birden büyük olamaz. Ya bire eşit olacak ya da sıfır olacak. sıfır olamayacağına göre bir olacak.
Tamam, doğru. Yani en büyük doğal sayı varsa bu sayı birdir demek ki. Ama buradaki problem şu arkadaşlar. Ex falso diye bir e, mantık kanunu var. Çıkarım kanunu daha doğrusu. Çıkarım kuralı. Hatta uzun adı ex falso sequitur quodlibet. Yanlıştan her şey çıkar. Bunu formel olarak da kanıtlayabiliriz. Çelişkiden her şey çıkar. Bir çelişki varsayalım. Mesela P ve değil P. Bunu varsayalım. Buradan herhangi bir önermeyi kanıtlayabiliriz. Peki bunu varsayıyorsak, bu doğruysa bu da doğrudur değil mi? V'yi eledik sadece burada. Peki P doğruysa P veya Q da doğru. Herhangi bir şey bitiştiremez miyim ben buna? P veya Q doğruysa tamam. Buradan birden bu sefer burayı elersek değil P'yi çıkaramaz mıyım? Bu doğruysa bu da doğru. beş. üç ve dördüncü adımlardan bu ikisinden demek ki P veya Q ise değil P değilse demek ki Q'dur. Öyle değil mi? Ha demek ki çelişkiden her şey çıkar. Ben burada şunu da diyebilirdim. En büyük doğal sayı varsa bu doğal sayı bir zürafadır gibi bir şey diyebilirdim. Varsayım çünkü saçma. Yani Çin'deki kızıl ejderha bisiklet sürer. Doğru. Çünkü Çin'de kızıl ejderha yok. Bu zaten doğru bir şey değil. Yani şu anlamlı olarak doğru değil bu. Bu anlamsız doğru denir bunlara. Yani zaten P ise Q'nun doğruluk tablosunda şu iki duruma arkadaşlar bunlar doğru doğru ama bunlar anlamsız doğru. Vacuously true denir buna. Vacuously true. Yani boş bir şekilde doğru. Anlamsız olarak doğru. Ha belki şu bariz olarak doğru. Yani çünkü sonuç doğru burada. Bariz olarak doğru de denir aynı zamanda. Varsayım zaten yanlış burada değil mi? En büyük doğal sayı varsa. E yok ama. Yok.
Varlık bildiren bir önerme var.
Yani şu kısma şu kısma P de ise buna da Q de.
E burası zaten yanlış varsayım kısmı. Önermenin kendisi doğru o zaman. Burası ne olursa olsun, değil mi? Bu sayı bu sayı işte ondur, bu sayı sıfırdır. Bu, bu sayı ne bileyim güzeldir falan hani. Anlamlı bir doğruluk kazandırmak istiyorsan hani önermene, varsayımın da doğru olmalı. Aksi halde zaten boş bir şey türetmiş olursun. Varsayımın yanlış olduğu için. Bu e, yalancıvari paradokslara giriyor biraz. Şimdiki anlatacağım paradoks. Timsah paradoksu deniliyor buna. Şimdi bir baba çocuğuyla bir hayvanat bahçesine gidiyor. Ve orada işte hayvanları gezerken sıra işte timsahlara geliyor. Timsah bir anda çocuğu kapıyor ve geri kaçıyor. Ve diyor ki çocuğun babasına, çocuğunu bir şartla geri veririm. Onu geri verip vermeyeceğimi doğru tahmin edersen sana geri veririm diyor çocuğunu. Çocuğunu sana geri verip vermeyeceğimi doğru tahmin edersen veririm diyor ancak. Baba da diyor ki çocuğumu geri vermeyeceksin. Timsah ne yapmalı bu durumda? Şimdi bu yalancıvari bir paradoksa benziyor ama tek bir fark var arkadaşlar. Gelecek zaman kestirimiyle ilgili biraz. Değil mi? İşin içine biraz zaman zaman giriyor. İşte bununla ilgili bir paradoks daha var. Sürpriz sınav paradoksu o da. Çünkü o da gelecek zaman kestirimiyle ilgili bir paradoks. Şunu düşünelim, bir derstesiniz ve işte hoca giriyor ve şöyle bir duyuru yapıyor. Gelecek hafta diyor sizi bir sınav yapacağım. Sürpriz sınav. Ne zaman olacağı belli değil. Hafta içi bir gün. Gelecek hafta içi bir gün. Ve ben söyleyene kadar bilmeyeceksiniz diyor onun gününü. Bilemeyeceksiniz. Şimdi böyle bir şey olabilir mi? Sürpriz sınav yapılabilir mi? Birisi çıkıyor sınıftan, bir mantık biliyor bu kişi tabii ki. Diyor ki sakin olun diyor arkadaşlar, sınav yok filan böyle gayet hani kendine emin tavırlarla filan. E, niye? Günleri yazalım. Cuma olamaz diyor. Çünkü Perşembeye kadar olmazsa e, geriye bir tek cuma kalacağı için sürpriz olmaz diyor sınav. Değil mi? Dolayısıyla cuma olmaz. Lan diyor perşembe de olmaz. Çünkü çarşambaya kadar olmazsa e, cuma olmayacağı için zaten artık geriye bir tek perşembe kalıyor. O, o da sürpriz olmaz bilmek. Perşembe de olmaz o zaman.
E ya o zaman çarşamba da olmaz. Salıya kadar olmazsa zaten bu iki gün elendi. Geriye bir tek çarşamba kalıyor. Çarşamba olacağı da sürpriz olmaz. Hocanın iddia ettiği gibi. O yüzden çarşambayı da eliyor, salıyı da eliyor ve pazartesiyi de eliyor. Geriye en son pazartesi kalacağı için. O da sürpriz olmayacak diye. Ve dolayısıyla ha tamam sakin olun, sınav olmayacak diyor arkadaş. Tabii hoca giriyor. Gelecek hafta işte bir gün çarşamba günü atıyorum. Sınav var filan diyor. Ve işte öğrenciler de böyle şaşırıyorlar filan. Ee, şimdi bunun sebebi ne? Ne oluyor o zaman arka planında bunun? Hangi bilgiyi, hoca nasıl bir bilgi öne sürmesi gerekiyor ki öğrenci onu yapabilsin? Onu düşünelim. Ya bir defa sürpriz kavramı muğlak bir kavram değil mi? Bir defa iyi tanımla, yani ne, ne demek sürpriz? İyi tanımlanmış bir şey değil. Öyle hiç tarihçesinden bahsetmedim nedense. Ee, Martin Gardner tarafından arkadaşlar bulunuyor bu. Martin Martin Gardner bin dokuz yüz altmış üç. Scientific American dergisinde, popüler bilim e, dergisi bir köşede, köşe yazısında bu paradokstan bahsediyor. Sorun ne buradaki? Sorun tabii ki sürpriz olmanın ne demek olduğu ilk başta. Ve hocanın nasıl bir varsayımda bulunduğu. Yani hoca nasıl bir varsayımda bulunmalı ki sonuç öğrencinin lehine olsun? Öne sürülmüş farklı çalışmalar var. Mesela Timothy Chow bunlardan bir tanesi. Şimdi acaba şöyle bir duyuru yapsa, yani diyor ki, Chow şunu diyor. Sürpriz sınav paradoksu aslında şudur diyor. A diyelim bu önermeye. Şudur. Gelecek hafta, gelecek hafta bir sınav olacak. Bir sınav olacak. Ama sınav tarihi önceden. Sınav tarihi sınavın haftanın bir günde olacağı varsayımından bulunamaz. Chow'a göre sürpriz sınav paradoksunun dediği şey aslında bu. Şimdi hocanın bu duyuruyu yaptığını kabul edersek, mantık bilen arkadaş sınavın son gün yapılmayacağını bilebilir. Ama o geriye doğru işte o eleme işlemini yapamaz diyor. Chow diyor ki onu yapabilmesi için e, bu sürpriz olma kavramı, tamam mı? A önermesinin bunun kendisinden anlaşılmalıdır diyor. Dolayısıyla hocanın aslında şöyle bir iddiada bulunması gerekiyor öğrencinin o işlemi de yapabilmesi için.
O sürpriz olma kavramının bunun bilgisinden çıkarılması gerekiyor diyor. Ve diyor ki e, hocanın şöyle bir duyuru yapması lazım öğrencinin gerçekten haklı olması için. Gelecek hafta bir sınav olacak ama sınavın tarihi önceden bu duyurunun bilgisinden belirlenemeyecek. Böyle olduğu zaman o sürpriz olma kavramını işte önermenin kendisinde, kendisinden çıkarmış oluyorsunuz. Kendisinden anlıyorsunuz. Farklı varyantları var sürpriz sınav paradoksunun. İşte asılma paradoksu mesela. Bir adam asılacak filan ama günü belli değil filan. Aynı argümanı öne sürüyor. Aa, cuma günü asılmayacağım. Perşembeye kadar asılmazsam çünkü sürpriz olmaz filan diye. Ee, olayı daha dramatikleştirmemek için hani sürpriz sınav paradoksu yapalım dedim. Son olarak şu paradoksa bakalım bir de bugün için. Bu da kısa bir paradoks hemen. Diyelim ki markete gittiniz. Bir çuval patates aldınız. yüz kilo. Normalde patatesler işte yüzde yetmiş dördü su oluyor sanırım. Diğer geri kalan kısmı posa oluyor. Katı madde oluyor. Ama bu patatesler yüzde doksan dokuz sudan meydana gelsin. yüzde bir katı maddeden meydana gelsin. Peki sonra bu patatesleri güneşte kurutmaya karar veriyorsunuz. Kuruttuktan sonra bir bakıyorsunuz ki yüzde iki katı bileşen, yüzde doksan sekiz suya dönüşmüş bu patatesler. Soru şu, geriye kuruttuktan sonra patatesleri kuruttuktan sonra geriye kaç kilogram patates kalır? Ee, patatesleri kuruttuktan sonraki ağırlığına arkadaşlar X dersek, X diyelim. Bu X neyden oluşuyor? bir kilogram katı maddeden oluşacak bir defa. X ağırlığı toplamda katı bileşenden Ve doksan sekiz x bölü yüz kilogram su içerir, değil mi? Buradan çekin işte. Buradan da elli biliyorsunuz. Yani yüzde bir azalması demek suyun katı maddeden buharlaşmayacağı için aslında ağırlığın, toplam ağırlığın yarı yarıya e, inmesine karşılık geliyor. Normalde hani işte belki az tahmin ediyorsunuz, yani doksan sekiz kilogram olur falan diye ama paradoks olarak nitelendirilmesinin sebebi işte o yarı yarıya inmesi aslında. Hani beklenmedik bir şekilde belki. Bu tabii doğru bir paradoks. Yani hani o Quine'ın sınıflandırması vardı ya, doğru paradokslar, hatalı paradokslar diye. Bu doğru bir paradoks. Yani her ne kadar beklenti böyle olmasa da aslında hesap doğru.
Hocam şurada neden bir eklemiştik? doksan sekiz bölü altı bölü.
Katı bileşen değişmiyor.
Hmm. Evet.
Şimdi bundan sonra birkaç tane daha arkadaşlar böyle matematikle ilgili paradokslar var. Ee, yarın devam edeceğiz ona. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Teşekkürler.